Selamun aleyküm. Oberon'a geldik mantar toplamaya. Kanlıca mantarı bunlar. Şöyle. Yıkamaya gerek yok. Bunları şöyle bezinen temizleyip sonra şu hale getirip biraz sert olduğu için ince ince kesilmesi gerekiyor. İnce ince kestikten sonra biraz sonra kavurmaya geçeceğiz. Şu ocağımız portatif. Şimdi yakalım ocağımızı.
Yanmadı ki.
Yanmadı, yandı. Yanıyor.
Yağı doldur.
Şöyle açtık.
Onions mı koyuyoruz?
Şöyle soğanları kavurup
Oo, I thought
Şöyle de rub yapıyoruz.
şöyle de mix yapıyoruz.
şöyle güzelce
Annemin de lapımından oturayım.
O burnt olacak.
şöyle biraz büyükleri de var ama büyüklerinin o kadar tatlı olacağını zannetmiyorum.
Sadece küçükler alıyoruz biz.
Şu küçükler güzel oluyor.
Küçükler alıyoruz biz. Çünkü fit yapar sonra.
Evet.
Hem de şimdi oldu. Onions yiyeceğiz. Mantarları yiyeceğiz hem de.
Yağıyla kavurup
Yiyoruz.
soğan, yağ, tuz, mantar. Fazla bir şeye gerek yok. 10 dakikaya kadar inşallah hazır olur yemeğimiz.
O 4 minutes or 6 minutes olar.
Olabilir diyor. 5-6 dakika da olabilir diyor.
Burn yapıyor. Aa, küçük oluyor. Küçük oluyor baba.
Evet. Bunlar piştikçe küçülüyor.
Sonra küçük olunca biz yiyebiliyoruz da. Güzel. Çok burn yapıyor. Çok. Aa, ay, çok küçük görüyorum.
Şimdi döküyoruz
Ben koyabilir miyim?
mantarımızı. Dur tamam.
Please.
Dur tamam. Dur tamam. Tamam. Tavamız büyük olmadığı için yap hadi karıştır.
Ben yapabilir miyim?
Yavaş karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Tamam ver bir. Ver bir.
Burn yapıyor. Mantar.
Yapma.
Oh,
Baba.
Baba atacak rock.
Çek. Çekil bir dakika.
Ben koyabilir miyim?
Yok yok, dökeceğim. Hepsini koymuyorsun. Bırak, hepsini koymuyorsun. Hepsini koymuyorsun.
Aa! Hepsini koymuyoruz, hepsini koydum.
Hepsini koyduk. Tava biraz küçük ama
Aha, sılım oluyor.
piştikçe piştikçe küçülecek, küçülecek. Onun için
Sonra pişince biz finish
tuzumuzu
Baba.
olunca biz yiyoruz sonra.
Daha sesli.
koyalım biraz.
Daha sesli yap.
Biz yiyince finish olunca şundan mantarları biz yiyoruz. Finish yapınca eve gidiyoruz.
Ha evet ya, ne yapacaktık? Ne yapacaktık?
Eat it.
Atacak mıydık?
Are we gonna eat it?
Kanlıca mantarımız pişiyor.
Allah. Güzel.
Hem de after
Biraz sonra servise geçeceğiz.
sonra eve gideceğiz after biz yedik. Şundan after'dan olduk. Sonra
Yemeği yedikten sonra gideceğiz de.
hem de gene eve gideceğiz after biz yiyeceğiz.
<clears throat>
Güle güle.
Güle gülemiş. It's not time yet.
Bir şey söylemedin ha.
It's not time. Güle gülemiş. Anne söylemesi.
Oo, çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Sus Salih.
Çünkü çok yummy olacak.
Burası dağ başı olduğu için ne yesen tatlı bir lezzetli olacağını düşünüyoruz. Kimsesiz, sessiz, çamların içinde. Çimenliklerde kanlıca mantarı çıkıyor. Çamların ve çimenlerin arasında oluyor genelde.
Baba burn yapıyor.
Hadi ne zaman
Sonra
da video bitecek.
Su geliyor su mantardan.
sulandı böyle. Onun için
Neden?
sulandı çünkü pişti ya. Pişiyor ya.
Biliyorum. Ben yapabilir miyim?
Sen Allah karıştır biraz, ben tutayım. Karıştır yakışıklı. <coughs> Ver oğlum, aferin.
Çok burn yapıyor.
Evet.
Onion burn yaptı. Onion sevmiyorum ama.
Güzel kokuyor. Tadının nasıl olduğunu unuttuk tabii. Geçen sene gelmiştik ama.
Şimdi çok yummy. Ben şu mantarları yiyeceğim. Onions değil. Sevmiyorum. Çok seviyorum mantarı. Çok güzel smell yapıyor. Burn yapıyor. Anne record yapmıyorsun ya baba.
Gene biraz bulduk yani. Bu kadar biz umut etmiyorduk. Tam hatırlayamadığımız için tarihlerini
Ben koyabilir miyim ekmek?
Ben koyabilir miyim?
koymayacağız. Tadına bakacağım. Pişmiş mi, pişmemiş mi?
Burn yapıyor.
Tamam, bir dakika.
Örümcek.
Tadına bakıyoruz şöyle.
Bucket'ın üstünde.
Keşke.
Öbür bucket'ın üstünde.
Güzel mi?
Hazır mı?
Yok.
Hazır. Hadi buyurun.
Güle güle.
Hoşça kal.